Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber E T S iki oynayacağız. on altıncı bölümde sizlerle birlikteyiz. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte E T S iki oyunumuzda yine bir e, teslimat videosu çekiyoruz. Dilerseniz videomuza geçelim arkadaşlar. Hemen e, bir e, şey almıştık arkadaşlar. Ben nakliye görevi aldım. Serbest iş yapacağız bugün. Aracımızı çalıştıralım. Bu arada videomuzu da gece olarak başlattık. Neyse, gündüz olur sabah zaten. Arkadaşlar şimdi teslimat yerine hızlı bir şekilde ilerlemeden önce size de videoyu e, beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve aynı şekilde videolardan haberdar olabilmek için arkadaşlar bildirimleri açmayı açmanızı istiyoruz. Dilerseniz bunları söyledikten sonra videomuza geçelim. Oo. Şöyle. Şurası galiba. Aynen. Biraz fazla oldu. Az geriye. Hemen arkadaşlar serbest çalış. Evet, herhangi birini seçebiliriz. Sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar. Hoppala. Gel babacığım geriye. Evet, devam edebiliriz. Ya Allah, Bismillah diyelim. <clears throat> Yolculuğumuza başlayalım. Şöyle ışıklarımızı da açalım. Arkadaşlar biraz uzun zamandan beri video atmıyorduk. Ama artık e, bir video çekelim dedim. Yani bazı sebeplerden dolayı video çekemiyoruz, düzenli olamıyoruz ama bunu bir rayına oturtturmaya çalışıyorum ben de. İnşallah başarılı olabilirsek çok güzel olacak ama Şöyle sağdan girdik. Tabi videonun hepsinde şey oynamayacağız arkadaşlar. Video çok uzun oluyor o zaman. Ee, bana da uz-, uzun olduğu zaman sıkıntı oluyor. Size de e, izlemesi sıkıcı oluyor. Ben videoyu bir yerde kesip teslimatı kendim yapmaya çalışacağım. Ve teslimatı yapma bölümünde tekrardan zaten videoyu açıyoruz, görüyorsunuz. Yeni katılan arkadaşlar belki bundan haberdar olmayabilirler ama eskiler bilir. Hop, hop, hop. Sağdan gireceğiz, soldan gireceğiz. Şöyle. Eğer kazasız belasız teslim edersek ne ala. Şöyle bas gaza diyelim ve yolculuğumuza çıkalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Ramazanlık girdi. Yani böyle simülasyon oyunları bizim sevdiğimiz oyunlar. İşte e, çocukluğumuzda oynadığımız gibi sahura kadar filan ya da iftardan sonra güzel oyunlar yani. Bu E T S ikiyi ben o yüzden dolayı çok severim yani. Güzel uzun yol yapmak isteyen arkadaşlar ve güzel vakit geçirmek için iyi bir oyun yani. Tavsiye ediyoruz sizlere de. Evet, bayağı bir yolumuz var. Bir altı yüz kilometre kadar. Dorse'de ne taşıyoruz arkadaşlar? Hemen göstereyim. Ton balığı taşıyoruz. on sekiz ton. Güzel espri çıkar ama buradan. Evet. Başka da zaten bir şeyimiz yok. on altıncı bölümü çekiyoruz. Dediğim gibi on altıncı bölümde güzel bir teslimat yapalım. on altıncı bölüme layık bir şey olsun.
Belki ileriki dönemde şeyde mod filan da yükleyebilirim. Araba modu, otobüs modu ya da farklı yük modları gibi. Bu arada Scania babayı taşıyan bir abimiz var. Böyle az bir şey yavaşlayalım çünkü sağ tarafa doğru döneceğiz. Evet, şöyle. Herhalde şu abimiz de bizi yine aynı yere gidiyor. Abi az hızlan ya. Biraz heyecan olsun, adrenalin olsun. Hoppala. Biliyorsunuz zaten arkadaşlar, e, kanalımızın üç tane serisi var. Minecraft, My Summer Car, bir de E T S iki. Şu an güncel serilerimiz bunlar. Yani bunlar e, devam etmesi gerekiyor normalde düzenli olarak. Her birinden üç, e, her, her hafta yani üç serimizin de videosunun gelmesi gerekiyor ama işte bazı durumlar el vermediği için sıkıntı. O yüzden dolayı birazcık düzene oturtturmaya çalışıyoruz. Stok video ya da gibi çözümler üretmeye çalışıyorum ama bunun da üstesinden geleceğiz tabii. Sizin de destekleriniz, yorumlarınız, videoyu arkadaşlarınıza önermeniz, kanalı veyahut da güzel ailemizi büyütmek için, daha iyi yerlere gelebilmek için yapabileceğimiz çözümler. Çözülmeyecek şey yok. Biz yeter ki sağlık olsun. Yeter ki sağlık olsun arkadaşlar.
Şöyle küçük bir düzeltme yaptık. Yanlış yola gittik. Neyse. Olur öyle şeyler. Birazcık yalnız dorsemiz hasar aldı. yüzde dört kadar. O da olur ya, artık yapacak bir şey yok. Birazcık paramızı keserler. Kessinler baba. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hızlan. Bu arada galiba hız sınırlayıcı açık. Bir araba doksandan hızlı gitmiyor. Yoksa biz yüzleri, yüz yirmilere, yüz yirmileri, yüz otuzları gördük. Onu kapatırım ben daha sonra. Şu anlık videoyu bölmeyelim. Şu an Turku şehrine doğru yol alıyoruz. elli yüz kilometre sonra oradayız. Işıklarımızı kapatalım. Gece oldu. Ee, gündüz oldu. Evet. Orası ne? Kaza mı olmuş? Abo. Oh. Adamın dorse yanıyor. Bir de yakıt tankeri. Vay anam. Geçmiş olsun diyoruz, devam ediyoruz. Böyle yoldaki olaylar, kazalar, rastgele çıkan şeyler güzel oluyor aslında. Bir anda böyle oluyor, İnsan şaşırıyor. Gel buraya otobüs, kaçma bizden.
Bu şeridi hiza alırsanız zaten düz gidiyorsunuz. Biraz adrenalini yüksek tutalım diyorsanız böyle de oynayabilirsiniz. Farklı farklı mod var sonuçta. Hoppala. Otobüs korktu bizden. Oo. Korkmamış. O da sağa dönecekmiş. Evet, şehrimize geldik gibi Turku şehrine. Selektör J tuşundan yapılıyor. Oyunu unutmuşum arkadaşlar. Turku Naantal şehri. Naantal. Gemiye bindiğimiz bölüme kadar bir gidelim bakayım. Naantal'dan sonra zaten çok az bir yer var. O da birazcık bizim için değişiklik olur. Gemi seyahati güzeldir. Kıta değiştiririz. Hızlan babacım. Devam. Renard Lojistik. Lojistik. Şöyle hoppala. Hoppa. Keşke frenlemeseydim.
Şansa bak, hepsi yeşil yani. Evet şöyle. Adamlara bak, üç şeritli yol yapmışlar maşallah. Üstten gidiyoruz. Sonra sağa dönüyoruz. Sola dönüyoruz. Şöyle yapıyoruz. Sen bekle abicim. Sen bir dur orada. Yol hakkı bizim. Limana gidiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Limandan sonra tabii yolculuğumuz başlıyor. Şöyle. Şuradan gidelim. Hoppa. Zaten tek bir yer var. O da seçtik. Bin dedik. Finlandiya'dan İsveç kıtasına geçiyoruz. Ne yapmak için? Birilerinin karnını doyurmak için, ton balığı yetiştirmek için. Evet arkadaşlar, dilerseniz şimdi e, yüz kırk beş kilometremiz kalmış. Biz bunu birazcık yaklaştıralım. Birazcık video artık uzamaya başladı. Şu şeyden çıkalım hemen. Limandan çıkalım hemen, videoyu keseyim ben. Arkadaşlar.
Şöyle sağa dönüş yapacağız. Hoppala. Oo. Evet arkadaşlar, biz şöyle bir e, teslimat noktasına varalım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Gördüğünüz gibi şu anda şöyle teslimat yerimize çok az bir süremiz kaldı. Teslimatımızı yapalım ki paracıklar gelsin. Şöyle tabi sarhoş gibi yolda gitmezsek gelecek. Az bir yer kalmış yani. Yüke hasar vermenin ne anlamı var? Yeni bir şehir daha keşfetmiş olduk. Hoppala. Sen çekil. Oo. Ulan onu oraya koyan adam hiç mi İnsan bir şey yapmaz. Neyse. Geldik. Şöyle yapalım. Birazcık. Bak bak. Elini arkaya atmış adam. Bizi izliyor. Bak gör nasıl teslim edeceğiz. Bizim araba da kız kıpkırmızı parlıyor. Hop bak dur. Fren yapamadım. Şöyle. Dorseyi açalım. Ve bu iş bu kadar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada sonlandıralım. Ee, güzel teslimatımızı yaptık. Ton balığıydı. Çok fazla ağır değildi ama e, yine de iyiydi yani. Bence. Ee, yirmi dakikayı aşkın bir video süremiz oldu. Bence yeterli diyorum ben. Ee, on altıncı bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerden isteyin, dileyin. Ee, şey yapabilirsiniz. Videoyu beğenebilir. Kanalımıza abone olabilir. Ee, daha iyi yeni videolardan önce siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. Yeni videolarda yine birlikte olacağız arkadaşlar. Ee, hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı oruçlar diliyorum. Ee, nur topu gibi oruçlarımızın olması dileğiyle hepiniz hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.